Merhaba arkadaşlar, Kutay Kut the Ripe'a hoş geldiniz. Daha fazla değişik oyun istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, böyle böyle değişik oyunlar gelecek. P E S iki bin on beş güncellendiği için P E S iki bin on beş güncellendiği için P E S iki bin on beş biraz aksayacak arkadaşlar. Ee, kamerayla çekiyorum çünkü biraz kamerayla çekiyorum çünkü biraz oyunun sesini de kısak arkadaşlar. Ben geçmiştim buraya ama birinci level'dan başlayak. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Eviye falan gelecek. Ah. Bu bölümler kolay arkadaşlar. Ama giderek zorlaşacak. Bu yanlış yaptık be. Tekrar. Bu. Hadi. Altın bir bok alamadık arkadaşlar. Bir daha oyna. Bir şey alamadık. Puh. Bir şey alamıyoruz arkadaşlar. Puh. Puh. Ya bırak gitsin ya. Bırak. Ana basmayı unuttum. Ee, puh. Ben yine bas. Nasıldı be? Unuttum da. Heh, böyleydi. İkinci kutuya geçecek. Bu ikinci kutu çok zor. Zor dedim biraz. Ne olacak? He. Bu bu olmadı.
Şimdi şuradan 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 şuradan. Gel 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 gel. Şimdi şuradan. Şuradan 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 şuradan. Abi olmadı. Bu. Heh. Bu. Olmadı. Heh. Senin ben. Osturuk makinesi gibi lan. Aa, ee, ah. Ah be. Pu pu pu. Pu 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 pu. Zot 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 zot. Nasıl geçemiyoruz lan. Zot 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 zot. Zot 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 zot. Ah. Zot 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 zot. Zot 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 zot. Aa, ilk başta az kalsın öyle salladım. Zot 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 zot. Zot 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 zot. Niye olmuyor? Zot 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 zot. Zot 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 zot. Zot. Oo! Arkadaşlar çifte komboya nasıl oldu gördünüz mü? Şöyle. Zor. Hele şükür. Şimdi şuradan zotla. La. Zot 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 zot.
Yanlış yaptım. Zor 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 zor. He. Bu puf. Bitmiyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha fazla değişik oyun istiyorsanız aşağıda like basmayı unutmayın. İlk bölümümüz bu kadardı. İşte değişik oyun, değişik oyun. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.